Market alışverişi kampanyaları, ağustos ayının son günlerine doğru yaklaşırken de pek çok kişi tarafından merak ediliyor ve yakından takip ediliyor. Bankaların güncel kampanyalarına ve fırsatların ayrıntılarına dair araştırmalar ağustos ayında da devam ediyor. Bankaların müşterileri farklı sektörlerde yapılacak olan alışverişler sonucunda elde edilecek puanlara dair detayları merak ederken, bankalar da güncel kampanyalar ile ilgili resmi internet siteleri üzerinden yayınladıkları bilgilendirme metinleri ile açıklamalarda bulunuyorlar. Bu çerçevede, market alışverişine yönelik kampanyalar ağustos ayında da geçtiğimiz süreçte olduğu gibi pek çok kişi tarafından yakından takip ediliyor. Market alışverişine 250 TL bonus. Market alışverişi ile ilgili kampanyalar önceki süreçte olduğu gibi ağustos ayında da vatandaşlar tarafından yakından takip edilirken, TEB de güncel fırsata dair detaylı bilgi verdi. TEB'in resmi internet sitesi üzerinden yayınlanan bilgilendirmeye göre, ilk kez TEB bireysel kredi kartına başvuranlar, kartları onaylandıktan sonra 15 Eylül'e kadar yapacakları ilk 1000 TL ve üzeri market harcamasında 250 TL bonus kazanacaklar. Kampanyadan yararlanmak için ilk kez başvurulan TEB bireysel kredi kartının onaylandıktan sonra kampanyaya katılım sağlanması gerekiyor. TEB'in açıklamasına göre, market alışverişi kampanyası kapsamında 250 TL bonus sağlanırken, TEB bireysel kredi kartı sahibi olan kişiler, kart aidatı da ödemeyecekler. Söz konusu kampanyaya, TEB'in ağustos ayında hayata geçirdiği güncel fırsatlara erişmek, ayrıntılı bilgi edinmek isteyen kişiler, TEB'in resmi internet sitesinde yer alan kampanyalar bölümünü ziyaret edebilirler.